Evet, bugün sizlerle arkadaşlar, çok uzun süredir video atmıyordum. Bugün sizlerle The Cook bir sürü elmas hilesini göstereceğim. Yapması çok kolay. Uygulama yüklemenize gerek yok. Evet arkadaşlar, ilk önce The Cook uygulamasına giriyoruz. Evet arkadaşlar, bu oyunu oynayan varsa yorumlarda yazabilir. Bir sürü elmasınız oluyor. Tabi arkadaşlarım bana bu hileyle bir sürü elmas kastı. Giriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi burada olunca arkadaşlar internetimizi kapatıyoruz. İnternetimiz kapalı. Şimdi arkadaşlar ben bir günü bitireyim, sonra videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, son siparişim bunu da sizinle birlikte. Arkadaşlar bu arada şu üstteki şey var arkadaşlar. Üstte arkadaşlar şöyle para var ya. Arkadaşlar ne işe yarıyor söyleyebilir misiniz? Yorumlarda yazın. Ben bilmiyorum ne işe yaradığını. Arkadaşlar arkadaşlar ben para hilesini bilmiyorum da. O zaten kolaydır. Ben elmas hilesini size arkadaşlarıma gösterdim. Yanlışlıkla yollamışlar. Bu da pişti. Arkadaşlar hatırladım. Sweet Days falan olması gerek. Ya da bu da olabilir. Bak. Arkadaşlar Sweet Days olması gerek. Arkadaşlar çıktı, göstermiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elmasım çok fazla. Ben başlıyorum. Bitirince arkadaşlar göstermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi gün Göstereyim hileyi. Şöyle geçelim be. Şöyle tabağı da almayacağım ben. Ama karpuzmuş aslında. Next diyoruz. Bakın. Get price. Get price. Arkadaşlar. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. İnternetiniz kapalı olduğunda şuraya basarsanız arkadaşlar şu elmas bir daha geliyor. Bakın 90 90 90 90 90. Şimdi arkadaşlar iyice böyle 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 yaparak elmasınız yetti diyelim. Low sit diyorsunuz. Bir daha geliyor elmasınız. Bunu istediğiniz kadar yapın. Ben çok büyüttüm. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.